Herkese merhabalar. Bugün sizlerle have got, has got konusunu işleyeceğiz. Have got, has got yapısı sahiplik bildirirken kullanılır. Sahip olunan herhangi bir şeyi anlatmak için kullanılır. Olumsuz halde kullanıldığında da sahip olunmadığını, o şeyin sahip olunamadığını anlatırken kullanılır. Olumlu cümle yapısına bakalım. I have got a car. I öznesinden sonra have got gelir ve arkasından nesnemiz gelir. Ben bir arabaya sahibim. You have got a car. Sen bir arabaya sahipsin. He has got a car. O erkek. Erkekler için o bir arabaya sahip. She has got a car. O kız bir arabaya sahip. It has got a car. O bir arabaya sahip. Cansız varlıklar, hayvanlar için kullanıyoruz. We have got a car. Bizim arabamız var. Biz bir arabaya sahibiz. They have got a car. Onlar bir arabaya sahip. Özetlersek I, you, we ve they öznelerimizden sonra have got arkasından nesne gelir. He, she, it öznelerinden ise has got arkasından ismimiz gelir. Olumsuz cümle yapısına bakalım. Burada baktığımız zaman aynı şekilde I, you, we ve they öznelerinden sonra have ama bu sefer not olumsuzluk ekini alarak haven't şeklinde got getiriyoruz ve arkasından nesnemiz alıyor. Gelin örnekleri inceleyelim. I haven't got a car. Ben bir arabaya sahip değilim. You haven't got a car. Sen bir arabaya sahip değilsin. He hasn't got a car. O erkek bir arabaya sahip değil. She hasn't got a car. O kız bir arabaya sahip değil. It hasn't got a car. O cansız varlıklar için aynı şekilde hayvanlar için hasn't got a car. Onun bir arabası yok. We haven't got a car. Bizim arabamız yok. They haven't got a car. Onların bir arabası yok.
Gelin soru cümlelerine bakalım. Burada yine aynı şekilde I, you, we, they öznelerinde have yardımcı fiili got'tan ayrılarak başa getirilir. He, she, it öznelerinde ise has yardımcı fiili got'tan ayrılarak yine başa getirilir. Gelin örnekleri inceleyelim. Have I got a car? Benim bir arabam var mı? Have you got a car? Senin bir araban var mı? Has he got a car? O erkeğin arabası var mı? Has she got a car? O kızın arabası var mı? Has it got a car? Onun bir arabası var mı? Have we got a car? Bizim arabamız var mı? Have they got a car? Onların arabası var mı? Şeklinde. Devam edelim. Have got ve has got yapısı aile üyelerinden bahsederken kullanılır. Benim annem var, babam var, kardeşim var, halam var, dayım var şeklinde. Bu akrabalarımıza sahip olduğumuzdan söz ederken kullanılır. Örnekleri inceleyelim. Julia has got an uncle. Uncle burada amca, dayı. Bildiğiniz üzere onlar İngilizce'de amca ve dayı kavramı aynı. Julia has got an uncle. Julia'nın bir amcası var. Julia bir amcaya sahip. I haven't got an aunt. Aunt burada hala, teyze anlamında. Benim bir halam ya da teyzem yok. My neighbors, komşularım, have got two children. Burada my neighbors, komşular, burada S takısına dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada birden fazla komşu olduğu için bu yüzden have getiriyoruz. My neighbors have got two children. Benim komşularımın iki çocuğu var şeklinde. Have got, has got yapısının bir diğer kullanımı da sahip olunan ya da olunmayan şeylerden söz ederken kullanılması demiştik. Gelin örnekleri inceleyelim. Deniz hasn't got a computer. Deniz'in bilgisayarı yok. Deniz bir bilgisayara sahip değil. Fred and Alice have got a cat. Fred ve Alice'in iki kişiler Bir kedisi var. I have got two bikes. Benim iki adet bisikletim var. Ben iki adet bisiklete sahibim şeklinde çeviriyoruz. Devam edelim. Have got ve has got yapısı rahatsızlıklarımızdan ya da hastalıklarımızdan bahsederken de kullanılır. I have got toothache. Benim diş ağrım var. Mercan hasn't got a headache. Mercan'ın baş ağrısı yok. She has got a fever. Fever da ateş demek. O kızın ateşi var şeklinde çeviriyoruz. Gelin sizlerle biraz egzersiz yapalım. Fill in the blanks with have got or has got. Boşlukları have got ya da has got ile doldurmamız isteniyor. İlk soruya bakalım. Blah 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 Joe blah blah a bike. İkinci boşluğa got gelecek. Buradaki sonundaki soru işaretinden anladığımız üzere bu bir soru cümlesi. Soru cümlesinde ne yapıyorduk? Özneye göre have ya da has yardımcı fiilini başa getiriyorduk. Joe burada erkek bir ismin adı, erkek bir isimdir. O yüzden has got getiriyoruz. Has Joe got a bike? Joe'nun bisikleti var mı? İkinci soruya bakıyoruz. Nancy blah blah three sisters but she blah blah any brothers. Önce sondan başlamak istiyorum. She öznemiz var. Yani has ya da hasn't got getireceğiz. Has got ya da hasn't got getireceğiz. İkinci kısımda da any olduğu için ikinci kısmın olumsuz olduğunu anlıyoruz. O yüzden ilk kısma baktığımızda da three sisters, üç kız kardeşi var ama hiç erkek kardeşi yok şeklinde söyleyeceğiz. Nancy burada kız olduğu için has got, hasn't got şeklinde oluyor arkadaşlar. A şıkkı. Üçüncü soruya geçelim. You blah blah blue eyes. Sen mavi gözlere sahipsin diyeceğiz. You öznesi arkasından have got kalıbını alıyordu. Cevabımız A şıkkı. My best friends blah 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 beautiful voices.
Burada bizim iki tane ipucumuz var. Bir, friends derken buradaki S takısı çoğul. Beautiful voices, sesler. Burada da çoğulumuz var. Yani have got getireceğiz. My best friends, benim en iyi arkadaşlarımın sesleri güzel, güzel sesleri var şeklinde çeviriyoruz. Evet, ikinci etkinliğimize geçelim. Put the words in the correct order. Ne diyor? Kelimeleri doğru sıraya koyalım diyor. Şimdi öncelikle burada cümlenin sonunda nokta işareti var. Buradan anlıyorum ki eğer cümlede not varsa olumsuz cümle, yoksa olumlu cümle yapısı kuruyoruz. Bakıyoruz, kelimelerimizin arasında not yok. Olumlu cümlelerde ne yapıyoruz? Başa öznemizi getiriyorduk. We bizim öznemiz. Arkasından have got getiriyoruz. We arkasından have got alıyor. We have got arkasından nesnemiz alıyor, geliyor. A lot of movies. En sona da prepositional phrase'i getiriyoruz. At home. Cümlemize bakalım. We have got a lot of movies at home. Bizim evde çok filmimiz var şeklinde cümlemizi oluşturuyoruz. İkinci örneğe geçelim. Bakalım, sonda bir soru işareti var. Bu demek oluyor ki biz soru cümlesi yapacağız. Önce öznemizi bulalım. Öznemiz burada Amy. Amy kendisinden önce has yardımcı fiilini alır. Has Amy, arkasından hemen got getireceğiz. Arkasından nesnemiz gelecek. Any chicken in the garden. Has Amy got any chicken in the garden? Cümlemize bakalım. Aynen. Has Amy got any chicken in the garden? Amy'nin bahçede hiç tavuğu var mı şeklinde soru cümlesi yapıyoruz. Üçüncü örnek. Yine bakıyoruz. Sonda nokta işaretimiz var. Eğer cümlede not varsa olumsuz, not yoksa olumlu cümle. Bakıyoruz. Herhangi bir not yok, bir olumsuzluk ifadesi yok. Öyleyse başa öznemiz gelecek. Yani I. Arkasından have got kalıbını alıyor. I öznesi. Arkasından ismimizi alacak, noun'umuzu alacak. I have got a gift. En sona da prepositional phrase'imiz yine I have got a gift for you. Senin için bir hediyem var. I have got a gift for you. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.